Göztepe 97 yaşında. İzmir'in anlı şanlı kulübü. İzmir'de en fazla taraftara sahip olan Göztepe 97 yaşında. Bugün 14 Haziran.
Senin sevgin bu.
İşte Göztepe'li taraftarlar. İşte coşku. İşte sevinç. Göztepe 97 yaşında. İzmir'de en fazla taraftara sahip olan
Ne babaya ne de kişi manitaya.
İzmir'de en fazla taraftara sahip olan, Ege'de binlerce taraftarı olan Türkiye'nin tanınmış kulübü Göztepe 97 yaşında.
Bekleyin, beste'ye giriyor. Acılarla yüreğimizi kararttın.
Bitmiyor coşku.
Acılarla yüreğimizi kararttın. Oo, şubelerde anamızı ağlattın. Oo, Tanrı hesap sorsun bizim için sana. Oo, bizi yaktın, yıktın, siktin Göztepe. Göztepe.
Göztepe 97 yaşında.
Bornova'da koridora yatırdık. Oo.
Göztepe'miz. İzmir'de en fazla taraftara sahip olan kulübümüz.
Meşale sağlam bir şey gir birader.
Bu meşale şampiyonluğa yakılan meşale. Bu meşale coşkuya yakılan meşale. Bu meşale 1925'te doğan Göztepe'ye yakılan meşale. 1925'te doğdu efsane. Göztepe 97 yaşında. İşte yolu. İşte Göztepe'li taraftarlar. Ve Göztepe 97 yaşında. İyi ki doğdun Göztepe. İzmir'de en fazla taraftara sahip olan Göztepe 97 yaşında.
Evet. Göztepe'nin kuruluş yıl dönümü. Göztepe 97 yaşında. Güzel Yalı'da çok büyük bir coşku. İşte sevinç. Göztepe 97 yaşında. Göztepe 97 yaşında.
Beyler.
Derler. 7'den 77'ye Göztepe'li minikler. Göztepe aşkıyla doğanlar. Evet, Göztepe semtindeyiz. Anlı şanlı Göztepe'miz. İzmir'imizin gururu. Türkiye'de tanınan kulübümüz. Göztepe 97 yaşında. Hani bizler Şerif'in kanalı olarak İzmir'in tüm takımlarını destekliyoruz. Bugün Göztepe'nin kuruluş yıl dönümü. Ayrıca bir başka coşkuyu daha yaşıyoruz. Milli coşku. Ve işte Göztepe'li minikler. Evet.
Ben de minik abi.
Evet.
Göztepe her şeyimiz.
Evet. Göztepe 97 yaşında.
Paşam bırak.
Göztepe 97 yaşında. İşte minik bir Göztepe'li.
Geleceğin davulcuları.
Evet. Geleceğin büyüyünce Göztepe'ye gönül verecek taraftarlar.
Bir tanesini kardeşe ver.
Evet. İşte göz gözler.
Kralım benim. Kral.
Şöyle 1925 TC'li tek Göztepe'li.
Vur kral.
TC kimlik numarası 1925.
Evet. İşte 1925. Allah bağışlasın. Rabbim ömürlerini, bahtlarını açık etsin. İşte anlı şanlı Göztepe.
Bak bak göster.
Evet.
Göztepe'li. Doğma büyüme Göztepe'li kardeşim. Karşıyaka doğumlu ama harbi Göztepe'li.
Evet.
Harbi Göztepe'li yani.
Göztepe'nin bugün 97 yaşına giriyor.
Aynen öyle. Evet.
69 yarı final, 70 çeyrek final.
Aynen öyle.
Avrupa'da anlı şanlı. Hani İstanbul'un üç büyük kulübü Lüleburgaz Avrupa sandı derken Göztepe Roma'ya, İspanya'ya gidiyordu.
Aynen öyle.
Ve bugün coşkulu Göztepe taraftarı. Sevdanın ligi olmuyor. Göztepe için skorun önemi olmuyor. İşte Göztepe'li miniğinden
Büyüğüne.
Bu geleceğin davulcusu.
büyüğüne.
Evet.
Bunu davulcu yapacağım. Mesela yok.
Evet. İsim küçükler.
Yok abi, davulcu
İsimlerini alalım küçüklerin. Evet, işte göz gözler. Rabbim bahtlarını açık eylesin.
Nereye kadar? Bakın ben. Birazcık oturayım, çay içeyim.
Değerli futbol severler, 1925'te doğan efsane. Yeniden yanıyor Göztepe efsanesi. Meşale şampiyonluk için yanıyor. Göztepe için yanıyor. Evet. 1925'te doğan efsane. İzmir'de en fazla taraftarı olan kulüp. İzmir'imizin güzide kulübü. İşte Göztepe taraftarlar. Hani sevdanın ligi olmaz. İşte Göztepe'ye gönül veren taraftarlar.
Şampiyon
Evet.
Sen başımın tacısın. Geçse de 15 sene.
İşte marşlar.
Bitmese çekilen çile. Bir ömür boyu sürse de seveceğiz seni Göztepe.
İşte marşlar. İşte Göztepe'nin anlı şanlı taraftarı. Göztepe 97 yaşına giriyor. İzmir'imizin ve Türkiye'mizin güzide kulübü. İşte göz gözler.
İşte Göztepe'ler.
Evet.
Göztepe'ler geliyor.
Değerli futbol severler, Göztepe 97 yaşında. İzmir'de en fazla taraftara sahip olan Göztepe 97 yaşında. İzmir'de en fazla taraftara sahip olan Göztepe 97 yaşında. Çok büyük bir coşku Güzelyalı'da. Sanki bir bayram. Göztepe 97 yaşında. Çalgılar, çengiler bugün Göztepe için. Göztepe 97 yaşında.
İzmir'de en fazla taraftara sahip olan kulüp Göztepe 97 yaşında. İyi ki doğdun Göztepe. İyi ki varsın Göztepe. Evet. İzmir. Nice kulüpleri barındıran İzmir. Birçok güzide kulübümüz var da. Bunlardan bir tanesi de Göztepe. İşte Göztepe'li taraftarlar. İşte marşlar. İşte coşku. Göztepe 97 yaşında. Birçok kulübü bünyesinde barındıran İzmir'in Güzide Kulübü 97 yaşında.